Kıymetli hocam, beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun Eskişehir'in Kurtuluşu'nun 103.
Sağ olun.
yıl dönümü vesilesiyle bu anlamlı günde Eskişehir'in kurtuluşuna dair görüşlerinizi almak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir hayli ayrı kaldık yoğunluklarımız nedeniyle. Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki önemli bir günü yaşayacağız 2 gün sonra, 2 Eylül, Eskişehir'imizin kurtuluşu. Tabii olaylara şöyle geriden baktığımız zaman neden Eskişehir işgal gördü? Ben o kısmına bakmak istiyorum. İnönü Savaşları, birinci, ikinci İnönü Savaşları diye geçer. Bir hayli uzun süren savaşlardı. Neticesi itibariyle belki tam teslim olmadık. Ancak çok da büyük bir başarı olarak da görmediğimiz bir savaştır. Bu savaşların sonucunda artık nasıl oldu, nasıl bitti? Çok aniden Yunanlılar bir hamle yaparak Eskişehir'i işgal ettiler. Bu zor bir hadise tabii ki. Benim büyüklerimden birazdan bazı konularda da değineceğim. Pek çok kişinin anlattığına göre Yunanlılar Eskişehir'de büyük bir zulüm hareketine girdiler derlerdi. Ve açıkça söylemek gerekirse 250 kişiyi sadece katlettikleri, Kurşunlu Camii'yi depo yaptıkları, yine böyle semahaneyi askerlerin yatacağı kalacağı yatakhane yapmışlar. Bunların her birisi tamam işgalde olur ama özellikle de çok yanlışları kadınlara karşı, erkeklere karşı öldürme, kadınlara karşı malum terbiyesizce, ahlaksızca bir takım girişimlerini yaşadıklarını biliyoruz. Şimdi ben şöyle düşünüyorum, gerçekten ailemizin büyüklerinin bu İstiklal Harbi'nde çok önemli görevleri vardır. Savaşta meydan savaşına katılma değildir. Benim büyük dedem, babamın dedesi Keresteci Arif Bey adıyla anılan Arif Doğru Bey. Bu Arif Doğru Bey'in arkadaşı ise merhum Gün Sazak'ın babası EminSazak Bey. Bu iki isim gerçekten meydan savaşlarında askerlerimiz, şehitlerimiz vardır, komutanlar vardır. İnönü savaşlarında gayrete rağmen ne kadar başarı vardır yok, sonuç bir işgalle de Kütahya Savaşı'yla işgale dönüşmüştür. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Anılarımın arasında Bir Kültür Bakanlığı'ndan iki tane memur geldiler. Bundan 40 yıl önce kadar. Ama ben de yaşım 74 olduğu için 24-25'li yaşlardayız. Aile büyüklerimizle dediler ki böyle böyle dedelerinizin EminSazak Bey'le Kurtuluş Harbi'nde şehir örgütlenmesini yapan kişi olduğunu tespit ettik. Evet onu dedim ben gururla kabul ediyoruz. Ve gerçekten çok büyük mücadele yapmışlar. Özellikle Yunanlıların önünü keserken gece baskınlarını yapan dedenizin olduğunu da öğrendik. Savaş hali dedim ben. <laughs> Yani zurnada peşrev aranmaz, ne çıkarsa bahtına derler. Savaşta da ölüm vardır, kalım vardır, oradan da vardır, buradan da vardır. Böyle bir örgütlenme yapmalarından dolayı kırsal örgütlenmeyi EminSazak Bey, şehir örgütlenmesini Kuvayi Milli, Kuvacı ikisi de yapan kişiler nurlar içinde yatsınlar. Onlar bize bu vatanın mirasını bıraktılar. Gerek sevgili dedem Arif Bey, gerekse Emin Bey'i burada ben minnetle, şükranla yad ediyorum. Nurlar içinde yatsınlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, 2 Eylül gerçekten güzel kutlanıyor. Ha şunu da söyleyeyim, bu kutlamaların başlangıcını en güzel şekilde yapan Yılmaz Büyükerşen hocamızdır.
Hocamızın mirası.
Porsuk'u Venedik'e çevirmeseydi, bu Porsuk üzerine ışık oyunlarıyla Fener alayları unutmuştuk çocukluğumuzda.
Temel alayı.
Öyle belediye çöpçüleri ellerine alırlar, yakarlar. Bando önden gider, arkadan bir çöpçüler, <laughs> arkadan da biz yürürdük. Çocuk. O günler de güzeldi ama hoca bunu modernize etti ve Ayşe Hanım da şimdi devam ediyor. Ama yani gerçekten hocamın tarihi olayları anımsatmasında çok önemli Eskişehir'e bıraktıkları vardır. Ben şahsen benim hocalığımı yaptığı için kendisi minnet ve şükranlarımı iletiyorum. Allah uzun ömür, sağlıklar versin kendisine. Evet, sorularınız başka.
Biraz Yılmaz hocamızın sayesindeki o coşkulu kutlamalardan bahsettik. Peki siz çocukken Eskişehir'de 2 Eylül kutlamaları nasıldı? O günleri ailenizin söylediklerinden, dedelerden bahsettiniz. Eklemek istedikleriniz var mı bu konuda?
Şimdi tabii şunu söyleyeyim.
Eskişehir'in ruhuna dair.
Bunlar milli günler, milli şuur yaratır. Maalesef bugün ülkemizde, yani genel siyasete girmek için söylemiyorum ama ülkemizde öyle olaylar yaşanıyor ki gerçekten gençlerin son derece sıkıntılı. Ama şunu söyleyeyim, ne kadar Türklükten uzak, Türkiye karşı İslam'ı kullanarak bir de özellikle bizim kutsal dinimizde kendi çıkarcı kullanıp da bir takım bu memlekette Türklük, Kürtlük, Hepsi Malazgirt Savaşı'nda Araplar bir oldu diyenlere karşı kısa bir cevabım, hiç kimse kusura bakmasın, Malazgirt Türk'ün zaferidir, hiç de ortağı olmamıştır. Ya, şu vardır, kendileri memleketimize öğretmişlerdir. Ama şunu söyleyeyim ki Anadolu topraklarına bir tek Arap gelmiştir göç eden. 100 yıllık Arap kardeşlerimiz vardır. Bunlarla Müslümanlıkta beraberiz. Onlar ne mutlu Türk'üm diyene demişlerdir. Ama dediğim gibi şuurlarımızı biz biraz yok etmek isteyenlere karşı bu fetih günü, kurtuluş günlerine, zafer günlerine çok önem vermemiz lazım. Onun için belediye başkanlarıma, belediye meclis üyelerime de ben burada takdirlerimi de sunuyorum. En güzelini yapsınlar. En coşkulusunu yapsınlar. Yani herkes 2 Eylül'ün Kurtuluş Savaşı'nın ne olduğunu, Malazgirt Savaşı'nın Anadolu'ya açılan kapının ne olduğunu bilmelerinde fayda olarak görüyorum.
Hocam, Kurtuluş'tan bahsederken bir başkent olma hikayesi Eskişehir'in varmış. Olamadı, neden olamadı?
Siz nereden biliyorsunuz bu konuyu, Eskişehir başkent olup da vazgeçildiğini? Şimdi Raziye Hanım güzel, teşekkür ediyorum. Vallahi ben bu konuyu hoşuma bildiğim bir konu ama sizlerden yakaladıysanız açıklayalım. Şimdi efendim bir ilke vardır. İşgal görmüş topraklarda veya şehirlerde, kentlerde başkent olmaz. Ha, olan ve ülkeler vardır, beni ilgilendirmez. Ben Atatürk'ün fikirlerine, İstanbul'u niye başkent yapmadı Atatürk? İstanbul yapabilirdi. Hani değişim, Osmanlı bırakırdı da daha değişik bir demokratik bir cumhuriyet kurulduğunda daha uzlaşmalı. Ama Osmanlı'nın Vahdettin döneminde işgal gördü. İngiliz'i geldi yerleşti, Yunanlısı geldi yerleşti. Yani biz Türkler nereye kaçacak delik aradık yani. İstanbul'un öncelikle söyleyeyim, işgal görmüş bir kent olması nedeniyle başkent yapılmadı. Eskişehir de işgal gördü. Hatta bırakın şeyi, şu anda eski belediye binası var ya, şu anda belediye misafirhanesi, orası tarihi bir binadır. Daha Cumhuriyet'ten önce yani yapılmış binalardandır. Belki de hükümet konağı orası olacak Eskişehir'de. Yani düşünülen yerde ve sonradan Yunan işgalinden sonra Yunan buradan Polatlı'ya doğru yürümeye başladı. Bu sefer ya Ankara olursa endişesi başladı. Ve o arada yine Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisimiz Kayseri'ye taşınma kararını aldılar.
Kayseri'ye gidelim diye. Ama şükürler olsun Polatlı'da başlayan Yunan'a vurulan darbe ilerleye ilerleye Dumlupınar'a kadar geldi. Oradan da Dumlupınar büyük taarruzla İzmir'e kadar geldi ve bu işi bitirdik. Şükürler olsun. Fransızını, İngilizini, İtalyanını, Yunan'ını ve onlarla işbirliği yapan Ermenileri, çetecileri hepsini derdest ettik, gönderdik. Ve koskoca Anadolu TürkiyeCumhuriyeti adını aldı. Onun için şunu söylemekte yarar görüyorum. Bu ülkenin ben insanına savaşlarda her kim olursa olsun ki bu savaşın kahramanları Büyük Önder Atatürk Karamanlıdır. Efendim Mareşal Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir, bunlar Türk, kimi Türkmendir, kimi yerlisidir. Bitmedi. Ziya Gökalp Diyarbakırlı, hepsinin büyük önderi, bilgi insanı. Mehmet Akif Ersoy Arnavut kökenli, Balkanlardan ama hepsi ne mutlu Türk'üm diyene dediler ve her biri devletimizi kurdular. Şimdi benim devletime katkıda kimse bulunamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayanların çeşitli etnik ve itikadi kesimlerden insanlar olabilir. Ama bizi bir araya getiren en önemli unsur ne mutlu Türk'üm diyenedir diye düşünüyorum ben. Onun için bir takım sıkıntılar var. Yok değil ama bu sıkıntıları çok rahatlıkla aşacağımızı, halkımızın aşacağına da inanıyorum ben.
Biz
Evet, hatırınızda sorular varsa yine alayım.
bir mimar kimliğiyle Eskişehir'in kurtuluşundan, yani 100 yıl öncesinden bugüne şehircilik anlamında ne gibi değişiklikler var sizce? Şehirciliğini nasıl buluyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben tabii ki çok doğma büyüme bir Eskişehirliyim. Eskişehir gerçekten ihtilal olduğunda 27 Mayıs'ta Eskişehir Belediye Başkansız kaldı. Ve Yazı İşleri Müdürü rahmetli Sabri amca, Sabri Özçengeli dedi ki asker işte idare et belediyeyi. Zaten <laughs> yazı işleri müdürüsün ama o bir teknik adam değildi. O sadece prosedür yerine getiren, belediyenin mali konularıyla ilgili idari ve mali konularında idare eden bir büyüğümüzdü. 27 Mayıs 1960'ta tam hamle başlamıştı. Ve çok açık söyleyeyim, 1957'de şu andaki İş ve İş Bulma Kurumu İlk üniversitenin adımı atıldı orada. Ticari İlimler Akademi'nin Yüksekokulu. Üniversite başlangıcı. Güzel şeyler vardı. Ordu Ev binası, Hasan Polatkan Maliye Bakanı iken Ordu Ev binası yapıldı. Çok büyük bir bak. Biz o zamanlar Hilton meraklısıydı Türkiye'de herkes Amerikan. İstanbul'da Hilton yapıldı diye bizimkiler de Hilton dediler. Küçük Hilton dedi halk, ad koydu. Bayılır halk ad koymaya. Yani Amerikalı gibi. <laughs> Şimdi çok gülesim geliyor da. Sonradan bunun gibi bir takım köylere ulaşımlar çok zordu. İçme suyu, kalabak suyu, bunlar her birisi Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde ve 27 Mayıs'a kadar olan olaylar. 27 Mayıs olunca boşlukta kaldık, belediye başkansız kaldık. Bu olay uzun bir müddet devam etti. Ta ki Sabahattin Günday'a kadar, Adalet Partili. Yani arada bir takım şeyler vardır ama öyle küçük değerler, yani seçilmiş değil, atanmıştır. Sabahattin Günday döneminde Eskişehir'de gelişme vardı. Gelişmeye girildiği bir yerde kent olarak planlamada çok geciktik, yapılmadı. Yani nur içinde yatsın, iyi insandı kendisi ama şunu söylemekte yarar görüyorum, teknik değildi. Teknikte olmadığı için şuraya da verdik, buraya da verdik. Şehirde doğru dürüst yol yoktu. Dar dar yerler. Çok iyi, ne yapacaktık? Eskişehir bir müddet devam etti. Bu sefer Hicri Bey dönemi geldi. Hicri Bey döneminde hamle yapılırken 12 Eylül geldi bu sefer de. 12 Eylül'den sonra asker başkan geldi başımıza. İlhan Akman. Sonra yani sonradan bir başkan daha geldi. İlhan Akman döneminde askerler de dediği gibi sadece ve sadece ihtilalin disiplinini halka uygulamaya çalıştılar.
Şehirde konusunda geçmişte
Şeyden bir yani şu anda bir şey demeyeyim ama yani Şefik Paşa vardı Arı'dan gelen. İyi insanlardı, iyi niyetli insanlardı ama şunu söylemekte yarar görüyorum. Kesinlikle boyutları yoktu. Yani olamazdı zaten, askerden geldi. Bu şeyler bitti. Selami Vardar.
altyapı hep onun zamanında ilerledi.
Evet, Selami Vardar iki dönem yaptı. İlk döneminde kendisi Eskişehir'de bayağı derledi, toparladı. Ama şu kadar söylemekte yarar görüyorum. Tabii arada Kara Kamil amcalar var falan yani. Onları girersek belediye tarihi olur. Ben kimler ne oldu şehir gelişmesinde? Sabahattin Günday döneminde imar planı yapılmadı. Selam Vardar imar planına başladı.
Ve kendisi hakikaten çok değerli bir büyüğümüzdü. Bu imar planı ve bir de altyapıya, işte Eskişehir çamurdan geçilmiyordu. Yazın toz, kışın çamur. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Belki de kendisini bir dönemden sonra, son dönemini hani anlatayım biraz daha. Kendisi ilk imarı koyduğu gibi ilk altyapıya da ciddi anlamda girdi. Kendisini belki de eleştirdiler ya işte toprağa gömdü kendini, şu oldu bu oldu falan. Hayır efendim. Eskişehir'in sanayisinden şehir merkezindeki yerlere kadar tozlandı. Bugün eğer toz toprak yoksa o ve ondan sonra Aydın Arat onu devam eder. Sonra da Yılmaz Hocam dönemiyle Eskişehir bugün bu mümtaz insanların gayretleriyle özellikle en önemli kent haline gelmiştir. Ya dün bir proje işi için ta Karaman'a gittim. Karaman'da o mühendislerle falan tanıştık biz. Bir trafik denetleme istasyonu projesini ihalede kazandım. Oranın mühendisleri il özel idarede konuşurken her biri Eskişehir diyorlar, bir daha demiyorlar. Ben dedim ya Karaman da güzel, yollarınız geniş, yeni binalar yapılıyor. Ama efendim Eskişehir bambaşka diyorlar. Bunu herkes söylüyor. Ha burada şimdi izleri olarak Yılmaz Büyükerşen'in izi, 4 dönemlik izleri söz konusudur. Kendisine minnet ve şükranlarımı da sunuyorum. Şimdi hocamın yolunda giden hepimizin canı gönülden destek verdiği, kendisine çalıştığı, şahsımdan da ben biraz da öyle söyleyeyim. Yani parti farkı benim için önemli değildir. Ben Atatürk'ü kim seviyorsa, Cumhuriyete kim inanıyorsa ve kim Türk'ün ne mutlu diyorsa ben bir Türk milliyetçisiyim. Şu anda da bağımsız siyasetçiyim. İlkelerim bunlardır. Ha Ayşe Hanım gelmiştir, bir hanım yönetsin demişizdir ve gerçekten de kendisini ailece de tanıdığım, başarılarını geçmişten bugüne taşıyabilmiş ve kendisi de halen üstün çalışmalarıyla Eskişehir'imize hizmete devam ediyor. İnşallah, inşallah daha büyük, daha önemli iz bırakacak işlerin sahibi olmasını da temenni ediyorum ben. Yani bu kent bizim kentimiz. Sabahattin Günday Adalet Partiliydi. Hicri Bey Demokrat Partiliydi. Daha sonra bir iki dönem yaptı. Sonra AP'de yaptı. Selam Vardar Halk Partiliydi. Ben bunlardan ne hikmetse hepsine oy attım.
Bakın ne diyorum, Doğru Yol Partisi'nde ben o zaman çalışırken şeyken Selam Bey'e verdim. Çünkü o günkü arkadaşlar bak ben bir mimarım çünkü. Ben netice itibarı boyutlu. Kendisi mimar olmayabilir de mimarın ne olduğunu bilen bir kişi olur. Mühendis gibi siz mesela yol hadisesinde, ulaştırma işinde doktora veriyorsunuz. Doktora tezi hazırlıyorsunuz. Tamam işte bu memlekete bu lazım. Belediyeler kesinlikle, kesinlikle teknik insanlara önem verecek. Avukatlar, hukukçular tabii ki idare noktası Türkiye'de hakimdir. Ama şurası unutulmaması lazım. 2 kere 2 mühendislikte, mimarlıkta 4'tür. Ne düşünüyorum?
Kesin. Siyasete girmişken hocam biraz da şey diyelim, siyasetçi kimliğinizle baktığınızda 2 Eylül'ün Eskişehir halkı için de bugünkü anlamı ne ve önemlilikleri de biz gençlere bu ruhu yaşatmak için tavsiyeniz ne?
Evet. Orada yarar görüyorum. Ben ülkeyi bırakıp da Avrupa sevdasına düşen gençlerime belki çok çaresizler, belki işsizler ama elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz derdi babaannem. Avrupa'dan bize öğün olmaz. Avustralya'ya kadar gittim. 12 Eylül'den sonra sosyalist gençler, o günün devrimciler, yani yargının üzerine gelmişler, kaçmışlar, çoğu gitmişler. Bir taraftan da dinciler gitmişler, <laughs> öyle diyorum ben onlara. Yani İslamcılık ayrı, Müslümanlığın temeli ayrı, dinciler, onlar da fanatikler. İkisi de kaçmış şeye gitmiş. Ama şu kadarını söyleyeyim, orada yaşlıları ne dedi böyle ilk gidenlerden, ah dedi, bu İngiliz yok mu dedi, biliyorsunuz Avustralya, koca Avustralya İngiliz'in genel valiliği idare ediyor. Genel vali, bırakınız şeyi. Aralarında Cumhurbaşkanı falan yok orada. Başbakan var, bakanlar var. Eyalet sistemi kurmuşlar. Ağırlıklara göre her çeşit millet var. Ama şunu söylemekte yarar görüyorum. Bizi diyor o ağır madenlerde diyor. Diyor biz hepimiz hastalıktan da gittik diyor daha büyüklerimiz. Yani el alem sana para verir ama elden gelen öğün olmuyor. Ya, öğün demek öğlen yemeği bir öğün yemeğidir. Akşam da öyledir. Dolayısıyla elden gelen öğün olmuyor. Çocuklarımız oraya gitsinler. İnşallah, inşallah daha iyi bir yönetim Türkiye'de iktidara geldiğinde gelsinler. Doktorlar gitmesinler.
Neticede onlar hastalar buraya geliyorlardı doktorlarımıza. Bu birazcık tabii ki sıkıntılarımız vardır bu noktalarda. O sıkıntıların konusu çok ayrıdır. Ama bugün böyle birleştirici, bütünleştirici bir şekilde insanlarımıza, belediye başkanlarımıza moral vermek istediğim bir 2 Eylül yaşamak istiyorum. Ondan dolayı ben dediğim gibi her zaman yanlarındayız. Şu kadar söylemekte yarar görüyorum. Şu anda desteklediğim belediyelerden bir tek iş almamışımdır. Bir tek Yılmaz Hoca'nın yeni milletvekillerinin üstünde ne olur oğlum gel şuradan bir altyapı işi al demişti. Onun dışındaki bir tek iş almadım. Ve şu anda da dediğim gibi o kadar huzur içinde gidiyorum. Atıyorum teklifimi. Tutarsa tutuyor, tutmazsa şu anda benim amacım sadece almış olduğum bir işten mekanik, elektrik mühendisi, mekanik mühendisi, statik mühendisi, efendim altyapıcı, zemin etütçü, haritacı, bütün bu mühendis gruplarına ben bir projeden ekmek veriyorum. Ha şunu da söylemek, büyük küçük proje olmaz. Ben de yani açıkça söyleyeyim, 74 yaşına geldim ama tecrübemi her gelen yanımda çalışan insanlara vermek istiyorum. Artık burada da söyleyeyim, siz de benim stajyerlerimden bir mühendissiniz.
Onlardan birini alıyorum. Onlardan
Ben sizle gurur duyuyorum. Şu anda çok büyük bir yol aldınız. Yüksek lisansı başarıyla tamamlayıp doktoraya devam ediyorsunuz. Size kutluyorum. Allah önünüzü açık etsin diyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum bu vesileyle.
çok teşekkür ederim. Bugünden geleceğe bakınca sizce Eskişehir'in kurtuluş hikayesinden alınacak önemli dersler neler? Yani şöyle, Eskişehir'in teknolojik anlamda şu an ne durumda? İşte Eskişehir'e gitmişsiniz ya Karaman'a demişler. Güzel bir kent. Eskişehir başka ama Eskişehir turizmde biraz var, teknolojide biraz var, sanayide biraz var. Eskişehir işte o başkent olma hikayesi döneminde aslında demiryolunun merkeziydi. Hala demiryolunun merkezi. Bu gibi konular var. Ders noktasında nasıl?
Şimdi tabii turizm de fena değil yani. Eskişehir'in müzeleriyle, Eskişehir'in parklarıyla falan bir hamle yaptı. Ama sanayi açısından geriyiz. Dün Konya'daydım. Konya üzerinden gidiyorum. Ve dönemin bana göre şeyi çok büyük dev yatırımlardan ziyade küçük sanayi çok önemli. Konya geçerken bu bilmem ne sanayi, şu şu sanayi, bu bu sanayi, her taraf tarlalara ürettikleri kapalı alanlar yok, malzemeleri koyuyorlar. Ne bileyim mesela engelli aleti yapmış. Tıkı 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 her taraf şeydi. Traktör parçaları. Yani inanamadığınız kadar Efendime söyleyeyim, teknolojik açıdan bir Konya'dan gurur duydum Türkiye adına. Tarımda da öyle. Biz tarımdan uzak kaldık, onu söyleyeyim.
Evet, eski sarıcılık
Ha, şimdi belediyelere düşen şeyler ki duyuyorum, mutlaka tohum desteği. Mutlak surette köylüye bu destekleri verilmesi lazım. Tamam, akaryakıt işi devletin işi. Onlar da değil ama o ayrı. Belediyelerin yapabileceği şeyler daha teşvik etmesi lazım tarıma. Ve bu açıdan da köyleri tanıyan, köylerde örgütlemeyi yapabilecek nitelikte bir birimin kurulması lazım. Öyle daire başkanlığı falan filan diye atamalı. Bu bütün geçmişten bugüne Pancar Kooperatifi başkanlarını, efendim mesela Zirai Donatım Başkanlığı, Ziraat Odaları Başkanlığı, Tarım Kredi Başkanlarını eski ve yenileriyle bir arada bir oluşum teşkil ettirerek bunları sadece bir şeyleri toplantılarla dertlerin, dileklerin. Efendim şimdi yeni mezun olmuş bir kişi zaten olsa bile siz de aynı şekilde öğrenecek kadar bir süre geçer. Burada siyaset farkı gözetmeksizin nasıl oylarımızı sağ siyasetin içinden gelmeme rağmen sola oy verebildiysem Yılmaz Hoca'ya, Ayşe Hanım'a, o bakımdan Eskişehir'de ben en iyisini bilirim hiç kimse diyemez. Onun için tecrübeli geçmiş başkanlar, hala hayatta olanlar var. Onları da bir araya getirecek bir şey kurmak lazım, teşkilat. Yani bu teşkilat gerçekten dinleyecek, sadece üst şeylere şu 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 rapor sunacak. Şu anda bu raporu siyaseten değil, Eskişehir'i kucaklayacak bir teşkilatta olabilecek kanaatindeyim. Detaylar soran olursa söyleriz. Ancak bir şey daha söyleyeyim. Gerçekten Devlet Demiryolları şu anda yani İstiklal Harbi'nin çok önemli bir şeysidir. Vagonları üreten, eden, tutan falan. Şu anda iyi miyiz? Havacılıkta daha iyi noktadayız. Ama artık sadece biz havacılıkta derken öyle lafta daha kendi roketini taşıyamayan uçakları biz uçağı yaptık diyemeyiz. Madem uçağı yaptıysan niye Almanlardan uçak almak istiyorsun? Sıraya giriyorsun. Amerika'dan niye F-35'leri almaya talep ediyorsun? Hiç kimse kusura bakmasın. Daha uçak sanayinde biz adımızı daha önceden de attık. Bizim dönemde de attık. Şu anda geldiği dronlarda fena değiliz. <laughs> Ama iş drone değil.
İş savaş uçağıysa onu da henüz yapmadık. Eskişehir yapar mı? Evet, Eskişehir'de milletvekillerimize sesleniyorum. Artık biz kalkıp da Kayseri'ye, Konya'ya hava kuvvetlerinin şeylerini yapmayan Eskişehir, Eskişehir, Eskişehir çok önemli bir yeri var diye düşünüyorum. İnşallah bunlar çok özel konular. Biraz daha fazla zaman ayırmamız lazım ama bayağı konuşmalarımızdan dinleyeni de yormayalım ve teşekkürlerimi bir sefer daha sunuyorum.